Geldik mi? Başladık mı? Artık siz yandaş değilsiniz ya resmi olarak. Konser vermedi, miting yaptı. Türkmen Dağı dedi abi. Türkiye gündemine ben getireceğim dedi. Cendereyi bilir misin sen Ersin? S G K borçları. A K P'den C H P'ye. Bak görüyor musun yine çöp dağları oluştu. Evet o ben. Bak görüyor musun sularınız akmıyor. Görüşmek üzere. Bak görüyor musun kanalizasyon boşalıyor. Bak görüyor musun bunlar çalışmıyor diyecekler. Bilmiyorsunuz değil mi gündemi? Ben biliyorum.
Burada bir araya gireyim.
Gir. Ama aynı şey karesi için geçerli değil. Yine basın dedi. Yine basın dedi. Yine basın dedi. Bir gün basacağız ayağına ama ne zaman basacağız onu da bilmiyorum. Türkiye İttifakı'nın adayısın dedi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'sin demedi sana. Katliam yasası diyorum ben ona. Serçe kuşlarını bilir misiniz arkadaşlar? Serçe kuşlarını.
Motor
Motor mu? Geldik mi? Başladık mı?
sıfır sıfır yedi C'miz Özenç mi olduk bugün?
Evet o ben. Neyse çıkarttım.
Hoş geldiniz. Üçüncü bölüm başladı.
Evet başladı.
Yine dolu dolu bir program bizleri bekliyor. Gündem dolu olacak.
Do- dolu mu yağacak?
Dolu yağmasa da gündem dolu olacak.
Evet doğru.
İlk konumuza başlayalım o zaman. Geçtiğimiz programda sormuştum size. Özgür Özel gelecek Balıkesir'e, başkanları dövmeye mi gelecek, sevmeye mi gelecek demiştim. Özgür Özel geldi, döndü. Peki başkanları dövdü mü, sevdi mi?
Şimdi öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Balıkesir'e hoş geldi. Hoş geldi. Hoş gitti. Ee, Büyükşehir'i ziyaret etti. Büyükşehir'in önünde güya bazı, artık siz yandaş değilsiniz ya resmi olarak, onu söyleyeyim.
on Türk'üz artık.
He, on Türksünüz artık. Ee, bazı yandaş medyalar Özgür Özel dedi ki işte iki yüz kişiye falan, biz de manşet attık onu. Ee, iki yüz kişiye konser vermedi, miting yaptı diye söylediler, yazdılar, çizdiler falan filan neyse. Çok.
iki yüz elli kişi demişler.
Ha iki yüz elli kişi. E sen de sahada dersin, ben de sahadaydım. Değil mi? Gördük iki yüz elli kişi. Zaten iki yüz elli kişi basın ulusu vardı. Neyse sorun o değil. Ee, geldik otobüsten çok güzel şeyler söyledi yalnız. Bak Balıkesir gündemi için on numara şeyler söyledi. Mesela Türkmen Dağı dedi. Türkmen Dağı dedi abi. Dün de Türkmen Dağı'nın e, şeyleri vardı, protestosu vardı. Bu Gökçeyazı'daki maden C V K madeninin e, çevreyi nasıl kirlettiği, ÇED raporlarının nasıl alınmadığı, vatandaşın, köylünün tarlasına nasıl çöküldü, resmen çöküldüğünü protesto ettiler. Özgür Özel de dedi ki orada, ben var olduğum sürece Ahmet Başkanım burada, Ensar Aytekin Başkanım burada e, ve ben buradayım dedi. Türkmen Dağı'nı mecliste gündeme getireceğim. Türkiye gündemine ben getireceğim dedi. Bu güzel bir şeydi. İkincisi, hani e, bugünlerde bir cendereyi bilir misin sen Ersin? Hani bir cendere vardır böyle sıkar.
İktidar Partisi A K, A, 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 A K P belediyeleri cendereye alıyor. S G K borçları. Yani yirmi yıldır S G K borcu istenmiyordu. Şimdi S G K borçlarını isteniyor. Neyse, alacağı varsa zaten ödenir de. <coughs> Büyükşehir'in doksan milyon civarında olduğu iddia ediliyor. Çünkü bir şey asmışlardı. Afiş. doksan milyon S G K'ya, maliyeye falan borçları varmış. E, o ödenir. Sıkıntı yok. Ha, buradaki amaç şey. C H P, A K P'den, A K, özellikle söylüyorum. A K P'den C H P'ye, E C H P'ye geçen belediyeleri cendere altına almak. Yani çalıştırmamak, hizmet ettirmemek. Önümüzdeki e, benim tahminim iki bin yirmi altıda Kasım olur, Haziran olur. O günlerde bir seçim var. E, cendereye almak ve çalıştırmamak. Bak görüyor musun yine çöp dağları oluştu. Bak görüyor musun sularınız akmıyor. Bak görüyor musun kanalizasyon boşalıyor. Bak görüyor musun bunlar çalışmıyor diyecekler. Ona hazırlanıyorlar e, genel siyasette. E, ha bir de cami hikayeleri falan var. Yani camileri verecekler, oraya verecekler. S G K bu arada <laughs> caminin müştemelatını falan kabul etmez. Kupon arazileri kabul eder teminat olarak. Yani bu şöyle. E, Perşembe günü, bu arada teminat demişken Perşembe günü Karesi'nin meclisi var. Karesi'nin meclisinde de ne konuşulacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorsunuz değil mi gündeme? Ben biliyorum. Bu Dinçer Orkan'dan kalma villaların, bugün bizde, yarın bizde manşette. Villaların teminat olarak verilmesi. Yani Mesut Akbıyık şikayet ettiği önceki dönemin belediye başkanının yaptığı ya da verdiği ya da e, kat karşılığı anlaştığı yerleri teminat olarak e, S G K kurumuna bildirecek. Artı dövdü mü sövdü mü dedin ya. Şimdi altı Eylül, Büyükşehir'den sonra altı Eylül'e geldi. Bu arada Büyükşehir'de benim dikkatimi çeken bir şey vardı. Bak buradan ben gerçekten Ahmet Akın'ı tebrik ediyorum o konuda. Neden tebrik ediyorum biliyor musun? Sen de hatırlarsın, ben de hatırlarım. Ee, sağ olsun Noyan kardeşim de hatırlar. Bir genel başkan geldiğinde, bundan önce genel başkanlar geldiğinde tüm personel, tüm daire başkanlarına mesajlar gider, çalışanlara mesajlar gider. Park bahçelerdeki işler bırakılır. Hepsine buraya geleceksiniz, buraya katılacaksınız derler, denilir. Karşılığında da amirlerinden, memurlarından bunu gördün mü, bunu gördün mü, fotoğraf ister falan ister, şunu ister, imza da ister.
İmza toplanırdı.
Ama <clears throat> Özgür Özel'in geldiğinde Ahmet Başkan böyle bir şey yapmadı. iki üç tane daire başkanı vardı. O da mecburen orada olması gereken daire başkanlarıydı. Ee, o binada çalışan daire başkanlarıydı mecburen. Mesela Baski'de bir genel müdür, ben görmedim ama genel müdür gelmiştir. Diğerlerine bir tebligat, bir mesaj, katılmanız zorunludur demese de mesainiz burada devam edecek denilen mesajlar gitmedi. Dolayısıyla Ahmet Başkan'ı buradan vallahi billahi tebrik ediyorum. Ee, dönüş, değişim mi dönüşümün işte bu olduğuna inanıyorum.
Burada bir araya gireyim.
Gir.
Dediğiniz gibi Ahmet Başkan burada bir teşekkür hak etti aslında ama siz demiştiniz ya Noyan sen de bilirsin diye.
Evet. Evet.
Noyan bilmez. Çünkü Noyan o gün yıllık izindeydi.
Bilmez mi?
Sahilde deniz kenarındaydı.
Oo.
Biz çalışırken.
Ya ben bundan öncekilerden bahsediyorum. Yani A K P döneminden bahsediyorum.
Ama bunu da görmedi en azından.
Ha, bu, bu, o tatilde ne yapıyordun? Noyan ne yapıyordun tatilde?
Yüzdüm abi.
Yüzdün. Derin mi yüzdün?
Çok derin yüzdüm abi.
Derin yüzmüş. Tamam. Ee, yani şimdi Büyükşehir'i böyle geçtik. Bir altı Eylül'e geçtik.
Altı Eylül'e geçtik Büyükşehir ardından.
altı Eylül'de benim dikkatimi çeken bir şey vardı. Müthiş bir kalabalık vardı. <laughs> Neredeyse Büyükşehir'in karşılama ekibi kadar ekibi vardı. Ee, buradan <coughs> Hakan Başkan'ın e, o organizasyonu benim hoşuma gitti. E, makama gitti. Makama da bütün basın mensupları alındı. Ersin, bak bu önemli. Basın mensupları alındı. E, herkes çekimini yaptı. Haberini yaptı. Geçti gitti. Ama aynı şey Karesi için geçerli değil. Biliyorsunuz e, Mesut Akbıyık'ın, Karesi Belediye Başkanımız Mesut Akbıyık'ın e, kendi bir sunumu vardı. Orada sadece Anka ekibi vardı. Ve belki de kendi ekibi varmıştır. E, kendi ekibinin var olduğunu da sonradan anladık. E, Genel Başkanına, Genel Başkanına, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na, yani Özgür Özel'e bir sunum yaptı. Yine basın dedi. Yine basın dedi. Yine basın dedi. Yine basın dedi. Bir gün basacağız ayağına ama ne zaman basacağız onu da bilmiyorum. Ee, basına ödenen haksız e, paralardan bahsetti. Doğru. Katılıyorum. Birilerinin zengin edildi. Evet. Kesinlikle haklı Mesut Akbıyık. Ama bunların kim olduğunu hala açıklamadı. Yani yandaş, o zamanki yandaş, yandaş. Siz değilsiniz bu arada yandaş, tekrar söylüyorum ha.
Biz artık on Türk.
Siz artık on Türksünüz. Yani resmi olarak on Türksünüz. Yandaş medyanın, yani bu besleme, hani şey, Türkiye'de bir beş çete konuşuluyor ya. Türk, şey, Balıkesir'de de Türkiye'deki bir beşli çete var. Tam beşli çete. Siz biliyorsunuz kendinizi, beşli çete. Bunlara milyonlar, binler, yüz binler Yani işte e, işini yapan, işini götürenlere beş, on, on beş, yirmi liralar dağıtılmış ama beşli çeteye gerçekten ciddi rakamlar. Ama bunu açıklamıyor işte Mesut Akbıyık.
Ama orada savcılık sürecinin devam ettiğini söylüyor.
Ya abi savcılık sürecini boş ver, savcılık sürecini ya. Ne savcılık süreci abi? Aynı kefeye beni de koyuyorsun abi. Seni, kendi sizi de koyuyor, beni de koyuyor. Ee,
Ama Mesut Başkan şunu söylüyor. Bunu kendisiyle konuştuğumuz zaman aslında ben sizin için bir iyilik yapıyorum diyor. Ki aslında iyilik yapıyor. Bir temizlik yapılması gerekmiyor mu basında?
aa, iyilik yapıyor. Bir...
Bu temizliği de bir şekilde yapacak Mesut Başkan.
Ya temizliği yapsın şey, kim yapıyorsa yapsın temizliği. Ee, ha temizlik demişken şimdi yine cemiyete biraz laf söyleyeceğim de Cemiyet Başkanlığı Ramazan Demir'e. Bunlar olurken geçen gün işte bayram, ne bayramıydı? Basın özgürlüğü falan vardı o bayramda. Tarihi de tam hatırlayamadım şimdi. Yani geçen hafta içinde kutlandı. Ya işte şundan bahsetti, basın özgürlüğü, basın özgürlüğü. Abi, Sayın B G C Başkanı Ramazan Demir. Sayın Demir. Sen Mesut Akbıyık'ın belediyeyi kazandıktan sonra gecelerce e, kışta, yağmurda, çamurda her anda gazetelerin dağıtılmasını sağlayan o motorlu bizim dağıtıcı dediğimiz emekçilere Karesi Belediyesi'nin kapısından sokulmazken neredeydin abi? Neredeydin abi? Soruyorum sana, neredeydin? Niye sahip çıkmadın onlara? Hani sen B G C'nin başkanısın ya, Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti'nin başkanısın ya. Neredeydin abi? Peki bu Mesut Akbıyık başkanın açıkladığında sen niye çıkıp direnmedin? Kim bunlar? Yani mesleğimizi kirleten kim bunlar diye sormadın. Şimdi üfürüyorsun havaya. Neyse, konumuz bu değil.
Konumuz bu değil. Konumuz dağıldı biraz.
Evet, dağıldı.
Aslında açıklamada yaptınız ama ben net bir cevap alayım. Özgür Özel başkanları dövdü mü sevdi mi bu ziyaretinde?
Şimdi <laughs> e, Büyükşehir'le altı Eylül sevdi. Ama orada ince bir çizgi var. Karesi'ye gelince. Karesi'de hiçbir basın mensubu yukarı çıkamadı. Ama Anka'nın görüntüleri bende var. Anka Haber Ajansı bu konuları çekti. Türkiye İttifakı'nın adayısın dedi Mesut Akbıyık. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim kazanmamızı sağlayan Türkiye İttifakı'nın adayısın dedi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'sin demedi sana. Yani oradan çıkart işte. Bundan sonrasına bakacağız.
Peki o zaman Özgür Özel'i,
Ha bu arada S G K borçlarına devam ediyorsun.
şimdi ona geliyorum. Özgür Özel'i noktalayalım. Erdoğan'ın o söylemine gelelim. S G K borçları.
Dedik ya, çalıştırmamak için yapılmış e, seçimler geliyor. Biraz önce de bahsettim, gene üstünden geçiyoruz ama.
Genel seçime hazırlık mı yapılıyor yani?
Genel seçime hazırlık yapılıyor. Belediyeler çalıştırılmıyor. Belediyeler e, maaş ödeyemez hale getirilecek.
E, çöp toplayamaz hale getirilecek. Belediyeler hizmet edemez hale getirilecek. E, tamamen amaç bu.
Peki burada belediyeler ne gibi hamleler yaparak bu sürecin önünü açabilirler?
Ya mesela e, ne yaparlar? Ellerindeki arazileri, arsaları, kupon arsaları bu arada. Yanlış anlamayın bak, kupon. Yani kupon arsa değerli arsa demek. Arsaları ya teminat olarak gösterirler, tekrar yapılandırmaya girerler. Yani taksitlendirmeye girerler. Ya da e, işte e, Mesut Akbıyık gibi. Son günlerde de şey var. E, Hakan Şehirli daha önce Paşa Camii satılıyor diye bir haber yapmıştım ben. Türkiye ayağa kalkmıştı. Hakan Şehirli işte camileri satıyor falan filan, bazı basın kuruluşlarında böyle şeyler çıkıyor. E, bunlar öyle bir şey değil. S G K onları kabul etmez. Bu hazine kabul eder, vergi vergi dairesi kabul eder, yani maliye kabul eder ama S G K onları kabul etmez. Mesela ne yapar? Mesut Akbıyık gibi Kalaycılardaki villaları teminat gösterir. Mesela. Diyelim, ben bu konuyu burada bitireyim.
Peki şurada son bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Şimdi Balıkesir'deki belediyelerin hepsi üç ay öncesine kadar AK Parti belediyesiydi.
Evet.
O zamandan gelen borçları da bu belediyeleri yıkmak adil mi? Ya da şu anki mevcut AK Parti belediyelerinden bu borçlar isteniyor mu?
Ya işte ya isteniyordur, onlardan da isteniyordur. Çünkü e, istenmese böyle bir çıkış yapmaz ama onların mesela Dursunbey Belediye Başkanı Ramazan Bahçıvan bir açıklama yapmıştı. Benim bir kuruş ne borcu şirketimin ne de belediyenin borcu yok demişti. En örnek belediye benim diye bir açıklama yapmıştı. E, Ya o borcu, bu arada Susurluk Belediyesi'nin de borcu yok. Yapılandırmaya bozulmuştur. Orada bir şey var. E olabilir yani, böyle şeyler olabilir. Ama dediğin gibi borç nereden geliyor? Kimin borcu? Ne zamandan kalma borç? Belediye başkanları burada gerçekten zor duruma düşürmek amaç dedim ya. Çalıştırmamak. Olay bu.
Peki o zaman süreç içinde göreceğiz.
Evet.
Çalışabilecekler mi, çalışamayacaklar mı? Nasıl bir süreç yaşanacak hep beraber izleyeceğiz.
Evet.
Ee, yine dün bir meclisten yasa tasarısı geçti. Türkiye'nin günlerdir konuştuğu o yasa tasarısı meclisten geçti.
Evet.
Sokak hayvanları ile ilgili tasarı.
Katliam yasası diyorum ben ona.
Katliam yasası diyelim. Bu yasa tasarısı
Çünkü hayvanlar öldürülecek orada. Uyutulacak deniliyor, yumuşatılıyor, uyutulacak. Ötenazi bir kelimeleri çıkıyor ama hayvanlar öldürülecek, katledilecek.
nasıl okuyalım bu tasarıyı? Nasıl değerlendirelim?
Şimdi bu konuyla ilgili ben kısa bir hikaye anlatayım mı?
Tabii ki.
Var değil mi vaktimiz?
Tabii ki.
Şimdi e, Çin devleti yeni bir e, şeye giriyor. İhtilal oluyor. Çin devleti, yani Çin Halk Cumhuriyeti, onun ismi de Cumhuriyet var da komünizmle yönetiliyor.
Bir karar alıyor. Karar da şu. Serçe kuşlarını bilir misiniz arkadaşlar? Serçe kuşlarını. Serçe kuşlarının e, tahıl ambarlarındaki ya da silolardaki ya da toplandıkları yerlerdeki e, buğdayları, pirinçleri yemesi insanların gözüne batıyor. Diyorlar ki bizim bunu önlememiz lazım. İşte bir tane kuş e, atıyorum on tane tane yiyor. yüz tane kuş e, bin tane tane yiyor. on bin tane kuş şu kadar tane diye bir hesap yapılıyor. Diyor ki bu Çin için e, açlık demektir. Sonrasında devlet kararıyla, devlet kararıyla tüm serçe kuşlarının yok edilmesi kararı veriliyor. Milyarlarca, milyonlarca kuş telef ediliyor. Hatta bu konuda devlet e, politika yürütüyor ve ödül veriyor. İşte atıyorum bizde de e, Türkiye'de de var bu karga hikayesi. beş tane getirene eczanelerde bir şeyler veriliyordu. Serum lastiği falan veriliyordu. Abi serçeler ortalıktan tamamen temizleniyor. Ve sonraki sene üretimde bir artış sağlanıyor. Sonraki sene. Ama bir sonraki sene e, böcekler, çekirgeler çoğalıyor. E, ürünler rekolte düşüyor. Serçe kuşlarının yediğinden fazla düşüş oluyor. Bir sene, bir sonraki sene, yani bir sene sonra e, çekirge istilası başlıyor. Hiç ürün çıkmıyor. Ve kıtlık geliyor. Çin devletine kıtlık geliyor. Çin Cumhuriyeti halkı, halkı aç kalıyor. Açlıktan yani bir şey vardır. Neden Çinliler her şeyi yer? İşte bundan dolayı, açlıktan dolayı yer. Sonra anlıyorlar ki serçelerin kaybolması bu e, zararlı böceklerin ya da e, popülasyonun artmasına sebep oluyor. Ve Sovyetler Birliği'nden milyonlarca kuş ithal ediliyor. Bu buna benziyor. Şimdi hayvan yasası yani öldürmek mi, yaşatmak mı? Popülasyonu sen iki bin dörtte bir yasa çıkıyor. iki bin dörtten beri bugüne kadar bir şey yapmıyorsun. Ve sen yirmi yıldır, yirmi iki yıldır bu ülkeyi yönetiyorsun. Belediyelerinle ve iktidarınla. Başbakanlık yaptı Yüce Reisimiz. Ee, Cumhurbaşkanı iki dönemdir, üç dönemdir.
Şu an başkan.
Şu an başkan. Başkan değil, Cumhurbaşkanı. Şey, A K P'nin genel başkanı. Doğru.
Ve otuz bir Mart'ta, yani şey otuz bir Mart'tan önce e, iki bin yirmi üçün otuz bir Aralık'ında biten bir yasa var. yirmi beş bini aşkın belediyeler hayvan barınağı yapmak zorunda. O kanun bitti. Şu an birçok belediye o kanunu uygulamak zorunda. Yani barınak yapmak zorunda. Peki iki bin on dokuzdan önce, iki bin e, son yapılan seçimden önce kim kimdi abi? İktidarda kim vardı? Yerel yönetimler İstanbul, Ankara kimden yönetiliyordu? Kim yönetiyordu? Ya da Türkiye'nin birçok şehrini. Ya ben şey Noyan'a bir fotoğraf attım. Ee, hele bu son seçimden sonra, otuz bir Mart'tan seçimden sonra e, Noyan onu şu an buraya mı koyar, buraya mı koyar bilmiyorum ama ya da büyük mü gösterir? C H P'li belediyelere geçti. Ve dolayısıyla C H P'li belediyelerin bu hayvan yasasını, bu hayvan yasasını yani katliam yasasını, hayvan e, koruma kanunu adı aslında ama e, bildiğin şey katliam abi, katliam. Öldürmeye yönelik. Uygulamayacağına inanıyorum. Uygulamaz. Başkanlar ceza alsa bile uygulamaz. Yani diyeceklerim bu kadar. Ee, ama sokak hayvanı derken abi toplarsın, aşısını yaparsın, rehabilite edersin, sokağa bırakırsın. Yaşamasına müsaade edersin. Olay bu kadar basit.
O zaman bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.
Tamam, bir sonraki şeyde şöyle gene kapatalım. Yani dedin ya. Görüşmek üzere.